Merhaba arkadaşlar. Boş Zamanda Dolu İşler serimize bugün değişik bir konuyla devam ediyoruz. Bugün ele alacağımız konu işte herkesin evinde çocukları, hele hele kız çocukları olduğu zaman mutlaka olmazsa olmaz takıları da oluyor. Onlara bu sefer takılarına bir yer, asacak bir yer bulmak için bir aparat yapıyoruz. Lazım olan gereçlerimiz bir MDF veya sunta parçası. Bu artık ihtiyaca göre, boyuta göre değişecek. Dışarıdan almış olduğum hazır kulplar, krom kaplama veya daha değişik kulplar ama en uygun olarak bu göründü benim gözüme. Ayrıca işte bu MDF'lerin yan tarafına bantlamak için kenar bantı bu ütüyle yapışıyor. Yapıştırdığımız zaman her tarafı düzgün bir şekilde bitmiş oluyor. İşte malum el aletleri, matkabımız, buna uygun somunlarımız, civatalarımız. Bugün atölyem biraz değişik, teraslı değilim artık. Şimdi altta kendime bir küçük böyle depo vari bir yer yapmıştım. İşte her türlü elime geçen aletlerimi burada gördüğünüz gibi sergiliyorum. Bura bile artık küçük gelmeye başladı da hobiden artık yavaş yavaş uzaklaşıyor. Ondan korkuyorum işler. Evet, şimdi başlayalım yapımımıza. Şimdi daha önceden belirlemiş olduğumuz yerden, delik deleceğimiz yerlerden vida deliklerimizi açıyoruz. Ben 4 sıra kullanacağım.
Şimdi bu bantları halledelim. Ütüyle yapılan dediğim o bantları yapacağız. Bunun bir tarafı zaten yapışkanlıdır. Bu mobilyacılarda çok bulunur bu. Bunu açık parça olarak da satacaklarını zannetmiyorum ama çoğu şeye hangi mobilyacıya gitseniz hepsinde de vardır bu. Kenar bantı diye tabir edilen bir banttır. Ben şöyle kızımdan birkaç değişik takısını aldım göstermelik olarak. Şöyle.
Bu aralıkları tabi takıların boyuna göre, şeyine göre, ölçüsüne göre bu duvara bağlanacağı için aşağıdan sarkabilir de. Şöyle duvarda bunu bağlıyoruz. Bu birinci kullanım fonksiyonumuz. Şimdi bunları çıkaralım. Şimdi gelelim olayın diğer boyutuna. Burada da böyle bir işe yaradı. Gördüğünüz gibi alet edevat askısı da oldu. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Neden olmasın? Hatta biraz daha ilave edelim. Bunu gibi gibi çeşitlendirebilirsiniz. Çok daha farklı şeyler de asabilirsiniz buraya. Evet, bugünkü tasarım çalışmamız bu kadar. Hoşça kalın diyorum.